Geldim kızımın evine. Şimdi Seher'in evini toplayacağım. Şu balkonu yıkayacağım. Temizleyeceğim. Şöyle yemeklerini yaptım. Bulaşığı yıkadım. Şöyle masanın üstüne. Sayın sevgili takipçilerim, ne yaptınız, ne ettiniz? Sabahınız hayırlı olsun. Ablan böyle salonu süpüreceğim. Girişi süpüreceğim, mutfağı, balkonu yıkayacağım. Yemeklerini yaptım. Benim oğlum da yarın akşam geliyor. Bugün binecek. Yarın inşallah kaçta burada olur bilmiyorum. Size bir kısa video dedim yapayım. Çekeyim, göndereyim. Canlarım benim. Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? Benim kızımın dört tane kızları oldu. Allah onların rızkını da verir. Allah anasına babasına ömür verdikçe sonra inşallah kimsenin ayağı taşa değmesin. Benim kızım tek ya. Bacısı da yok ama iki kardeş, oğlan kardeşi var da bacı daha her şeyi dertleşiyor, konuşuyor. Oğlan kardeşlerle konuşulmaz. Konuşur da kız gibi olmaz. Benim de kendi bacım yok. Hastaneye gittim. Seher hastaneye gitti. Ya bir teyzesi olsaydı, ya benim bir bacım olsaydı, ya Seher bacısı olsaydı giderdik, gelirdik rahat. Seher'e faydası olurdu. Allah'a şükür. Kurban oldum Allah. Allah kimseyi düşürmesin, kimseyi şaşırmasın. Kimsenin yuvasını bozmasın, kimsenin ağzını tadını bozmasın. Canlarım benim. Siz de inşallah iyisiniz. Bu kısa video bacınız size çekecek. Bir de kendi evimde daha çekerim. Canlarım benim. Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin. Canlarım benim, bacı kardeşlerim.